Ediyoruz. Özellikle inşaatlarda yüksekten düşme ya da çalışanların başına bir parçanın düşmesi çoğu zaman ölümle noktalanıyor. İşte bu yüzden iş güvenliği önlemleri çok ama çok önemli. İstanbul'da ise Sancaktepe Belediyesi ceza kesmek yerine işçileri uyarmayı tercih etti, hem de ödülle.
İş güvenliği konusu son günlerde gündemden düşmüyor çünkü hemen her gün iş kazası haberleri geliyor. Sancaktepe Belediyesi de ilçedeki şantiyeleri dolaştı, konuya dikkat çekti.
İş güvenliği esastır diyoruz. Çalışan insanların can güvenliği, can emniyeti her şeyin üzerinde. Binalardan da, inşaatlardan da, yapılardan da, fabrikadan, makineden en önde insan gelir.
Denetimde işçilerin eksikleri tespit edildi. Ancak Başkan İsmail Erdem ceza kesmek yerine uyarmayı ve destek vermeyi tercih etti. Ustaların hepsine baret, yelek, emniyet halatı dağıtıldı.
Can güvenliğimizi ön plana almamız gerekiyor.
Ustalar da uygulamadan memnundu.
Biz tedbir almazsak birileri gelip de bizi denetlemek zorunda değil. Önce biz kendi canımızı emniyet alacağız ki ondan sonra birilerine de örnek olalım.
Etkinlikle birlikte işçilere can güvenliği konusunda almaları gereken önlemler bir kez daha hatırlatıldı.